Bana ait olan çok uzun bir süredir sendeymiş. Benim olması gereken şeyden kendimi uzak tutuyormuşum meğer.
Rang rasiya tere rang mein rang rang gayi rang gayi main rang rasiya rang gayi rang rasiya tere rang mein rang rang gayi rang gayi main rang rasiya rang gayi rang rasiya tere rang mein rang rang
En sonunda onun iyiliğinden ve tatlılığından etkilendin değil mi?
Rang rasiya, rang rasiya, rang rasiya.
Kendinize geldiğiniz an Parvati'nin adını sayıkladınız efendim.
Paro. Paro.
Binbaşı, iyi misin?
Ha, evet iyiyim. Elim...
Hadi elimi tut. Bir kez dene. Bu kadar çabuk pes etme binbaşı.
Saçmalamayı bırak artık. Git başımdan.
Sıkı tut elimi. Şimdi de gözlerini kapat. Farz et ben Paro değilim. Senin düşmanınım. Farz et senden kaçmaya çalışıyorum ve senin beni yakalaman gerekiyor.
Ne oldu? Acıyor mu?
Daha güçlü sıkmaya çalış. Nefret ettiğin birini düşün. Tamam. Artık bir şey düşünme. Bana sıkıca sarıl lütfen.
Ama canın yanar.
Kızmadan. Sadece sıkı sıkı sarıl bana hadi. Sıkı sıkı sarıl bana. Gitmeme sakın izin verme, olur mu? Ne şimdi, ne başka zaman. İlaçların.
दिल की धड़कन सुनी।